Ablanın elini tut Nisa. Melisa, Nisa nerede?
Nisa nereye gitti?
Aha burada kayboldu.
Baba.
Melisa kayboldu.
Baba bir şey nerede? Baba Nisa yok.
Kayboldu, buradaydı.
Nisa gitti.
Duvara çarptı, kayboldu. Dur gel gel, kenara gel.
Acaba duvarın içine mi girdi? Baba duvardan ses geliyor.
Buradan gel yaklaşalım. Ses duvardan geliyor Melisa.
Baba biz de gidelim.
Arkasından ne yapacağız? Arkasından gitmemiz lazım.
Tamam.
O zaman elini ver. El ele tutuşuyoruz. Duvara biz de çarpacağız, tamam mı? 1, 2, 3 koş.
Ay, hayır anne, hayır burada değil, hayır.
Burada mı? Burada yok mu? Ha biri çıktı. Kapı açıldı. Ha buradadır ya.
Açıldı.
Melisa burada mı acaba?
Baba ben kapı kapandı.
Melisa kendi kendine açılıp kapanıyor bu. Aa Melisa.
Nisa'nın sesi geliyor.
O baba baba diyor.
Baba kırmızı kediye mi girdi yoksa? Bak orada.
Nerede kırmızı kedi nerede?
Baba dönelim.
O kırmızı kedi. Aa oradan bir şeylere mi bakıyor yoksa?
Baba olabilir. Ya baba kesin bir şey almış.
Hayır ya, kim kaçırdı? Kaçıranı göremedik.
Evet.
Kimin kaçırdığını göremedik.
Baba ya kim kaçırdı? Ya kendi gittiyse?
Kimin kaçırdığını görsek bulurduk. Ne bileyim ben, inşallah kırmızı kedidedir ya. Aa Melisa bizim oraya gideceğimizi biliyor ya. Belki orada bizi bekliyordur.
Aa evet.
Kurtulduysa oraya gelmiştir.
Evet.
Melisa kurtulmuşsa var ya, kırmızı kediye gelmiştir, orada bizi bekliyordur. İnşallah. Gir gir, geldik mi?
Evet hemen bakalım.
Ha burada. Ha kırmızı kedi. Melisa yürü. Oh yürü, Nisa'nın ilgi alanının olduğu yerlere. Burada olabilir mi?
Burada mı?
Melisa şu kapı.
Baba gel evet.
O kapı aynen.
Baba.
Ha Melisa kapı orada.
Baba kapı orada.
Aa Nisa'nın sesi. Buradan aynen. Buradan geçebilir miyiz?
Baba kimse yok. Açayım mı?
Hadi aç. Aç, giriyoruz. Gizli geçit burası.
Baba yukarıya bak. Acaba çocuklar mı?
O gizli geçitleri burası mı? Nisa'yı tuttukları yer burası mı?
Baba açılmıyor.
Açılmıyor mu?
Hayır.
Açılmıyor mu? Eyvah, biz buraya boşuna geldik.
Açılmıyor.
Ne yapacağız biliyor musun? Öbür kapıya.
Baba bu asansörlerden biriydi.
Aa işte bu asansörlerden birisi.
Nisa'ya gider asansör.
Nisa'ya giden, Nisa'yı kaçırdıkları yere bu asansörlerden birisi gidiyor.
Hangi asansördü ya bu?
Hangisi? Karar ver. Hangisi, bu mu?
Yok bu değil.
Hangi asansör?
Bu muydu? Bu da değil. Baba bu da değil. Baba hangisiydi unuttum galiba.
Hangi asansör Melisa? O zaman birini seç. Birini seçelim. Birini seçelim Melisa.
Baba ortadakinin şanslısı bence.
Birini seçeceğiz. Ortadaki seçiyoruz. Melisa bin. Bin bin. Bin bin.
Bildim.
Bas düğmeye bas.
Baba kaçan.
Nerede bunlar ya? Nisa'yı bulacağız Melisa. Oha iniyor, aşağı iniyor.
Baba nerede olabilir ki?
Tamam çalıştı. Aşağı iniyor.
Baba.
Ha kapının burada olduğunu eminsin değil mi?
Evet baba eminim.
Tamam tamam. Kim kaçırdı ya? Melisa dur, kenardan. Kenardan yol çatlıyor. Yol çatlıyor.
Patlıyor.
Geçmesin, kimse geçmesin o tarafa. Neyse kenardan geçelim Melisa.
Baba buradan buradan gel.
Tamam buradan yürüyelim gel.
Baba gel.
O bu taraf çatladı. Bu taraf çatladı. Az daha içine düşüyorduk.
Baba ya çatladı. Baba inşallah buralarda çatlama.
Vallahi ya, Nisa'yı bulacağız diye.
İnşallah.
Emin misin bu tarafta mı?
Baba herhalde burada bakacağım.
Asansörde bu tarafta demiştin.
Baba inşallah.
Hadi yürü yürü, çabuk ol, koş.
Baba PlayStation'lara bakalım gel. Baba gel.
Orada mıdır Nisa?
Baba inşallah bakalım mı?
Ha.
Baba bilmiyorum.
O PlayStation oyunlarına bakıyor, gel gel.
Baba buraya bakalım. Aynen.
Melisa PlayStation oyunlarının orada mı?
Baba bence şuraya bakalım.
İnşallah buradadır.
Şuradan ses geliyor.
Ha nerede?
Baba şuradan ses geliyor.
Burada yok.
Baba bak ama buradan ses geliyor.
Lan Nisa burada da yok. Melisa, Nisa burada da yok.
Allah'ım ya, nerede bu çocuk? Melisa nereye gitmiş olabilir?
Burada da yok. Baba bilmiyorum.
Allah'ım yarabbim, hiçbir yerde yok. Melisa nereye geldik?
Anne.
Başladığımız yer değil mi burası?
Aa, evet baba başladığımız yer.
Melisa aynen başladığımız yer.
Baba evet. Baba bak Nisa salonda kayboldu.
Ay niye bizi buraya getirdi bu? Asansör bizi buraya getirdi.
Evet.
Nisa en son nerede kaybolmuştu?
Baba burada.
Ya nerede bu? Yok. Burada da yok. AVM'nin içinde de yok.
Baba buraya girmişti.
Hayır bu değil. Öbürü.
Niye? Öbürü mü?
Öbür. Evet.
Aa evet öbürü.
Melisa. Başladığımız yer burası ama Nisa ortada yok.
Baba Nisa buraya girmişti, kayboldu sonra.
Allah'ım yarabbim, nereye gitti bu çocuk ya?
Baba acaba geri çıkar mı?
Hiçbir yerde yok. Bilmiyorum ki, AVM'nin içinde her yere baktık. Tüm AVM'ye baktık. Kırmızı kediye baktık. AVM'nin içini gezdik. Hiçbir yerde yok.
Baba hiçbir yerde yoktu. Katmanı bile baktı.
Allah'ım yarabbim nerede? Nerede olabilir ya? Kim kaçırdı bilmiyorum ki. O Melisa.
Baba duvar çatlıyor.
Duvar çatlıyor.
Baba yine çatlıyor.
Çatlıyor. Oo, şuna bak nasıl çatlıyor. Ne oldu ya?
Baba çatlak kayboldu.
Çatlak kayboldu Melisa.
Ya bu Nisa nerede ya?
O.
Nisa çıktı tekme atınca.
Çıktı. Sen ne yaptın? Melisa sen ne yaptın?
Baba tekme attı.
Duvara tekme attın.
Evet.
Vallahi bu kolona var ya, tekme attı çıktı. Sen neredeydin ya?
Baba ben buradaydım.
Nerede buradaydın? Biz AVM'yi gezdik.
Buradaydım.
Her yerde seni arıyorduk. Sen yoksun.
Buradaydım ben.
Ya Melisa buradaydım diyor.
Nasıl buradaydı?
Baba siz beni görmediniz ama ben sana seslendim.
Kızım biz var ya. Hayır sen buraya çarptın. Hayır sen buraya çarptın duvara. Duvarda kayboldun.
Ne?
Arkandan biz geldik. Bu duvarın içinden geçtik. Daha duvara dayanıyor. Gel gel, duvara dayanma. Bir daha kaybolacaksın.
Baba bir daha buraya park etmiyoruz. Bence bir daha bu AVM'ye gelmiyoruz.
Saat kaç oldu? Saat kaç oldu? Yürü. Acıktın mı sen?
Evet.
Acıktı. Hadi yemek yemeye gidiyoruz.
Ben de acıktım.
Yürü.
Hadi gidelim.
El ele tutuşun. Tutuş el ele. Herkes elimi tutsun. Sen de tut. Nisa sen de elimi tutuyorsun. Ah tutun.
Tamam böyle gidelim.
Böyle gidiyoruz tamam mı? Ah 8 yapıp böyle gidiyoruz. Kilitleneceğiz böyle birbirimize. Ayrılmak yok.
Tamam.
Akşama kadar Nisa seni aradım. Böyle gidiyoruz. Hadi yürüyün.
Tamam hadi gidelim.
Yürü. Böyle gidiyoruz.
Nisa, Nisa ne yapıyorsun anneciğim ya? Hadi okula gideceğiz. Okul vakti voleybol mu oynanır? Hadi çantanı da hazırlamamışsın, üstünü de değiştirmemişsin. Burada voleybol mu oynuyorsun?
Anne voleybol oynayacağım.
Hayır anneciğim olmaz. Voleybol falan oynamanı istemiyorum. Hadi okul vakti anneciğim. Sonra voleybol oynarsın tamam mı? Hadi arabaya doğru gidelim. Çantanı alalım bir kere. Hadi anneciğim. Sonra okula geç kalıyoruz biliyorsun. Hadi anneciğim koş arabaya doğru gidelim. Zaten geç kaldık. Saatin farkında mısın? Sen burada hala voleybol oynuyorsun. Hadi anneciğim okula doğru gidiyoruz. Yaşasın. Aa, Nisa inanmıyorum anneciğim. O da ne? Aa, kocaman bir örümcek gelmiş anneciğim arabaya. Birinden yardım istememiz lazım. Ne yapacağız şimdi?
Ben bu arabaya binmek istemiyorum.
Evet anneciğim bu halde binilmez zaten. Şuraya kocaman örümcek gelmiş. İnanmıyorum. Yardım alalım. Birilerinden yardım alalım.
Merhaba, arabada örümcek var. Bize yardım edecek birilerini bulur musun? Abilerini falan çağır. Hemen örümceği arabadan atmamız lazım. Koş abilerini çağır. Nisa, ben yardım istedim anneciğim. Şimdi yardıma gelecekler, tamam mı? Hiç korkma. Yardıma nerede kaldılar? Arabaya da yaklaşamıyorum. Ah, Nisa, buldun mu anneciğim? Yardım getirdiniz mi? Hadi gelin bakalım çocuklar. Bir şey söyleyeceğim. Arabada dev örümcek var. Hadi operasyon yapalım. Sonra örümcekten arabamızı kurtaralım, tamam mı? Hadi koşun, bakın araba orada. Yardım edin bize. Tam burada bekle. Şimdi bak arkadaşların örümceği kurtaracak. Hadi çocuklar. Hadi ha gayret. Düşecek şimdi. Ay inanmıyorum. Hadi düşürün şunu. Hadi, hadi çocuklar, ha gayret. Biraz daha. Ya bir şey söyleyeceğim. Hareket etmeye başladı gibi değil mi? Ay şuna bakın. Çok büyük. Bir fikriniz var mı? Başka bir yol bulmamız lazım. Sopa.
Squid Game bebeğini çağıralım.
Tamam, hemen Squid Game bebeğini çağıralım. Çocuklar el ele tutuşun. Şimdi Squid Game bebeğini çağıracağız. 3 deyince hep birlikte Squid Game bebeği diyeceğiz, tamam mı? 1, 2, 3.
Squid Game bebeği.
Nisa koş. Senin de gelmen lazım. Gelmedi Squid Game bebeği. Sen de ortalarında dur. Hadi hep beraber çağırıyoruz. Enerjimizi birleştirelim, tamam mı? 3, 2, 1.
Squid Game bebeği.
Çocuklar. Evet, arkanızda Squid Game bebeği var. Squid Game bebeği geldi.
Squid Game bebeği. Geldim. Benden ne istiyorsunuz?
Nisa, Squid Game bebeği geldi. Ne istiyorsun diyor. Hadi git onunla konuş anneciğim. Lütfen de arabamızı örümcekten kurtar de. Anneciğim bak Squid Game bebeği orada. Hadi git yanına anneciğim, onunla konuş.
Lütfen Squid Game bebeği arabamızı kurtar. Peki kurtarabilir miyim bilmiyorum ama bir şansımı deneyeceğim. Siz kenara çekilin. Ben bir yolunu bulmaya çalışacağım sihirli güçlerimle. Şimdi müzik çalıyorum. Hazır mısınız? Evet, müziği duyuyor musunuz? Ve örümcek yok olacak.
Bak Nisa, Nisa örümcek yok olacak diyor. Müzik çalıyor Nisa. Bir şey söyleyeceğim. O çocuklar da mı kayboldu? Nereye gitti çocuklar? Aa, bir şey söyleyeceğim. Müziği çaldı, çocuklar kayboldu. Çocuklar neredesiniz? Sizi hiçbir yerde bulamıyorum. Aa, çocuklar kaybolmuş. Nisa, çocuklar kaybolmuş anneciğim. Squid Game bebeği müziği çalınca çocuklar kaybolmuş. Acaba örümcek de kayıp mı olacak anneciğim?
Anne bilmiyorum.
Hadi söyleyelim, bir daha çalsın o müziği. Squid Game bebeği lütfen bir daha çal o müziği. Çocuklar geri gelsin.
Aa, ben bu müziği örümcek kaybolsun diye yapmıştım. Çocuklar mı kayboldu? Hemen tekrar Çalıyorum müziği. Lütfen çocuklar geri gelin. Tekrar başlatıyorum müziği.
Nisa, müzik çaldı, çocuklar geldi mi?
Evet anne, geri geldiler.
Aa, Nisa, çocuklar geri geldi. Bunlar niye hareket etmiyor? Müzik durdu diye mi hareket etmiyorlar? Aa, ne yapacağız Nisa? Baksana örümcek de hareket etmiyor. Şunlara bakın, hareketsiz kaldılar. Acaba tekrar müzik çalarsa hareket ederler mi? Hadi gel Squid Game bebeğinden tekrar yardım isteyelim. Çocuklar şimdi merak etmeyin, ben Squid Game bebeğinden yardım isteyeceğim, tamam mı? Müzik çalacak ve siz de
Hızla koşup bu çizgiyi geçerseniz müzikten, yarışmadan kurtulacaksınız, tamam mı? Şimdi söylüyorum Squid Game bebeğine.
Lütfen Squid Game bebeği tekrar müziği çalar mısın? Evet çocuklar çalıyor, koşun. Bu çizgiyi geçin. Yaşasın. Nisa, çocuklar kurtuldu. Ama biz nasıl arabaya bineceğiz? Örümcek hala duruyor. Nisa git o çubuklardan bir tane bul anneciğim. Biz beraber kurtaralım arabamızı. Bak burada bir yerde çubuk olmalı. Ah Nisa bak burada çubuk var. Nisa keşke ya abur cuburumuz olsaydı örümceğe verirdik değil mi anneciğim? Ah gel ben de bu çubuğu alayım. Beraber arabamızı kurtaralım. Nisa koş. Ay Nisa beraber arabamızı kurtarmamız lazım. Hadi. Ay hareket ediyor Nisa. Şuna bak. Nasıl hareket ediyor? Kocaman bir şey bu. Zehirli örümcek mi ne? Anlamadım gitti. Squid Game bebeği de bir şey yapamadı. Bizim bence onu uyutmamız lazım Nisa. Hadi ninni söyleyelim. Belki uyur değil mi? Tamam. Ah, Nisa dur. Dur dur dur. Sessiz ol Nisa. Galiba uyudu. Nisa şimdi ben onu uyandırmadan indirmeye çalışacağım. Ay hadi hadi uyanmadan in. Ay atalım gitsin, atalım gitsin, git buradan. Ay yaramaz ya. Ay şuna bakın çocuklar. Kocaman bir örümcek. Git buradan git. Ay Nisa çocuklar yaşasın. Çakın hadi birbirinize. Örümcekten kurtulduk. Squid Game oyununu da yendik değil mi? Çak anneciğim yaşasın.
Anne. Anne. Anne nerede ya? Anne niye bizim sesimizi duymuyor ya? Anne. Ya bir bakalım. Anne. Anne. Anne.
Melisa ile Nisa'ya bir sürü bonibon aldım. Ay bunları marketten bir an önce eve götüreyim ama evde saklamalıyım. Melisa ile Nisa görmesin bunları değil mi? Yoksa bunların hepsini yerse alerji olur, hasta olur. Ama bir sürü bonibon aldım.
Anne neredesin? Anne.
Aa, anneciğim ben size bonibonları almıştım. Ama bunları yemekten önce yemek yok, tamam mı? Hayır anneciğim, bunları yemekten önce yemek yok. Hadi siz gidin biraz, oyun oynayın. O pilates toplarıyla ben hemen geliyorum, tamam mı? Ya kızlara yakalandım. Bu bonibonları hemen bir yere saklamalıyım. Yoksa Melisa ile Nisa bütün bonibonları yer. Nereye saklasam acaba? Aa, nereye saklasam? Evet, arabanın böyle altına koyalım. Buraya saklayalım. Burada göremez inşallah. Evet evet, şuralara saklayalım. Arabada oldu hiç akıllarına gelmez bu kızların. Arabanın içinde hayatta bulamazlar. Melisa, Nisa. Ya siz ne yapıyorsunuz? Ben markete gidiyorum. Burada güzel güzel oynayın, tamam mı? Bak sakın düşmeyin. Yaramazlık da yapmayın. Buradan hiçbir yere ayrılmayın, tamam mı? Nisa, Nisa dikkat edin anneciğim, düşeceksiniz. Ya hayır bak düşerseniz buralar çok kirli.
Ya hayır anne, boş ver ya.
Üstünüz batar. Ah anneciğim ben sana demedim mi ya? Hiç akıllı durmuyorsunuz.
Eve gidince bana yaparız.
Hayır anneciğim ya, böyle batırmayın üstünüzü. Akıllı akıllı oynayın, tamam mı? Ben, ah yaramaz kızlar. Ah hiç benim sözümü dinliyorlar mı? Şunlara bakar mısınız? Ben size bonibon vermeyeceğim. Ben markete gidip geliyorum, tamam mı? Uslu uslu durun.
Tamam.
Ben sizinle artık baş edemeyeceğim. Ben gidiyorum. Of ya, şu yaramazlara bakın. Hiç söz dinliyorlar mı? Düşüp duruyorlar, sonra anne anne diye bağırıyorlar.
Oh be, sonunda annemi atlattık Nisa. Bonibonları arayabiliriz hadi.
Evet hadi.
Koş arayalım.
Abla inşallah arabanın kapısı açıktır.
Hadi gel bir bakalım. Sessiz ol, yavaş yavaş yürü.
Tamam abla.
Of ya.
Ya açılmıyor.
Cam açık. Nereye saklamış olabilir? Buradan görebiliyor muyuz? Nisa buralardan bir yerden kapıyı açmamız lazım.
Evet abla. Abla buradan açabilir miyiz?
Açarız, hadi aç.
Açıldı.
Açıldı. Acaba? Sen de öbür taraftan bak.
Tamam.
Nerede olabilir ki?
Aa, birini buldum.
Yaşasın, birini buldum. Öbürleri nerede Nisa?
Abla bilmiyorum.
Kaputta değil. Altlarda değil. Niye? Nerede olabilir ki?
Burada.
Neredesiniz? Hadi gel yiyelim Nisa.
Annemiz gelmeden bunları yiyelim Nisa.
Ama annem buraya gelir. Aa, hadi saklanalım.
Evet, evin parkına gidelim. Bizi hayatta bulamaz.
Evet, hadi gidelim.
Hadi gel saklanalım. Tamam. Hadi Nisa hızlı ol. Annem geliyor. Masa.
Aa evet abla, altına saklanalım.
Evet.
Abla burada bizi hayatta bulamaz.
Evet. Hadi Nisa bunları hemen açıp yiyelim.
Tamam abla. Ben çok seviyorum bunları.
Evet ben de. Açıl artık. Açıldı. Harika. Kırmızısına bayılırım.
Ben de sarısına. Bir sürü balonumuz oldu. Yaşasın. Abla sarının tadı çok güzel ya.
Evet dişinin tadı çok güzel. Aa döküldü.
Neyse annem görmez, bir şey olmaz.
Evet.
Marketten geldim. Şu kızlara bir bakayım ne yapıyorlar? Akıllı akıllı oynuyorlar mı acaba? Aa, bir şey söyleyeceğim. Melisa ile Nisa nerede? Aa, inanmıyorum. Bonibonları bulmuşlar sanırım. Aa, evet. Bonibonları bulmuşlar. Bu yaramazlar nereye saklandı? Bu bonibonları takip ederek onları bulmam lazım. Bakalım bu yol nereye gidiyor? Aa, burada da bir bonibon. Sizi yaramazlar sizi. Döke saça gitmişler ya yaramazlar. Burada da var bir tane. Bu yol nereye gidiyor? Evin parkına mı gidiyor de var mı? Aa, evet, bunlar parka doğru gidiyor. Bakalım evimizin önünde de var mı bu bonibonlardan? Siz yaramazlar sizi. Şimdi sizi bulacağım. Bakalım buralarda. Evet, burada da var. Eve doğru, parka doğru gitmişler bunlar. Görüyor musunuz? Her yere de dökmüşler. Burada var, buralarda var. Her yerde bonibon var. Nerede bu kızlar? Şimdi sizi bulursam ceza vereceğim. Ben size yemeyin demiştim değil mi yemekten önce? Gördüm sizi. Karşıda masanın altındalar. Sizi yaramazlar sizi. Gelin bakalım buraya.
Eyvah yakalandık, annem geliyor.
Kaç abla kaç.
Sizi yaramazlar sizi. Geliyorum buraya. Kaçmayın. Gelin çabuk buraya. Yaramazlar sizi. Kaçmayın dedim size. Ben size bonibonları yemeyin demedim mi? Ben şimdi size ceza vereceğim. Siz görürsünüz. Yaramaza bak, her yere döküyor. Elindekini bari yemiş. Yaramaz. Gelin buraya. Ben size yemeyin demiştim. Şimdi eve gideceğim. Size biber getireceğim. Biber cezası vereceğim. Hiçbir yere ayrılmayın buradan. Şimdi eve gidiyorum, görürsünüz siz. Benim sözümü dinlememek neymiş görürsünüz. Ben şimdi evden kocaman acı bir biber alacağım. Açılsana kapı.
Evet, eve gideceğim. Size acı biber alacağım. Evet. Asansör gelsin. Hemen şimdi acı biberi getiriyorum.
Neyse neyse sonuçta ceza alacağız. Hadi hepsini yiyelim. Yüzümüze ne oldu Nisa? Ne oldu Nisa yüzüne? Senin ne oldu asıl yüzüne? Bonibon kız olmuşuz. Annem geliyor.
Aa, ne yapıyorsunuz siz? Ah, Melisa, Nisa, ne oldu sizin yüzünüze böyle?
Anne
Aa, size ceza falan vermeme gerek kalmadı. Siz kendi cezanızı kendiniz bulmuşsunuz. Bonibon kızı olmuşsunuz, gördünüz mü? Kızamık gibi olmuşsunuz <laughs> aynı. Size ceza falan vermeyeceğim ya. Şu halinize bakar mısınız? Sizi yaramazlar sizi. Oh canıma değsin. Bir daha benden izinsiz böyle şeyler yaparsanız olacağı oydu.